S**timin validesiz köpekleri. Siz devam edin, tamam mı lan? Yersiz yurtsuz şebekler. Sizin ben soyunuzu sopunuzu kuyruğa sokup sırayla.
Dur bir dur. Abicim öyle çıkılır mı?
Öyle de gelebilir mi ama?
Yok, ben zaten 30'la geliyorum.
Ben yavaş çıkıyorum ama.
Abi seni görmemle benim hem manevra yapıp hem kontra yaptım.
Tamam
Yani sen de dikkatli ol, ben de olayım. Yok sen de bakma. Ben seni korkuttuysam sen de bana helal et.
Helal etmeyeyim. Edenin arvadını sikim etmeyeyim.
Ben daha çok. <laughs>